Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepiniz
Ben Fatih.
ben Hüso.
Bugün sizlerle beraber çok çekiyorum, bir o kadar manyak, bir o kadar da korkunç bir videoya daha karşınızdayım.
Korkunç bir videoyla.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi saat bayağı bir geç. Abi.
Şu an saat bir.
Arkadaşlar şu anda saat bir, bayağı bir gece oldu arkadaşlar ve biz kimin evine geldik dersiniz?
Yeni mi yeni?
Yeni mi yeni? Yepis mi yeni?
Korkunç mu korkunç?
Korkunç mu korkunç?
Sonic evine geldik arkadaşlar.
Exe! Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sonic X...
Biraz bağırma da şey olmasın sesimiz.
Ha, bağır, bağırma.
Evet, biraz daha sessiz.
Tamam tamam, evet birazcık ses tonu düşürelim. Evet düşürüz düşürüz düşürüz. Düştük. Evet arkadaşlar, son zamanlarda takip ettiğim üzere Sonic Exe diye bir tane adam varmış. Adam mı artık, karakter mi diyeyim artık. Bir tane lavuk varmış işte arkadaşlar, böyle milletin evine falan gidiyormuş. Dedim sen hayırdır ya?
Sen hayırdır oğlum?
Sen hayırdır sen, sen, sen Fatih Can Aytan varken kimin evine gidiyorsun lan lavuk?
Bu arada bak.
Geri bas lan.
Kanka bak, Sonic çok hızlı bu arada. Yemin ediyorum yakalandığımız an kaçma şansımız yok.
Aga beni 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 bu alemde yakalayacak adam vardı, o da mezarda.
Ve bu arada bu exe. Ben seni yakalayan adamın kurşundan hızlı koştuğunu duymuştum. Doğru mu bu?
Evet doğru.
Kurşundan hızlı gidiyormuş.
Evet.
Ben silahın mermisinden.
Evet. Ama duyduğumuz bilgilere göre arkadaşlar Sonic Exe ışıktan da hızlıymış.
İşte şimdi sıçtı.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkada da bir tane ev var. Burası onun evi. Bugün sizlerle beraber Sonic Exe'nin halis mulis evine geldik. O zaman lafı daha fazla gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim.
O zaman hadi. Bak.
Biraz fazla mı bağırdık? Fa fa fa
Biraz fazla böyle, biraz fazla.
Evet arkadaşlar, şimdi yavaşça evimize girmeye başlayalım. Bayağı bir arkadaşlar tehlikeli bir saatteyiz. Bayağı da bir korkunç kasvetli bir ev. Yani şahsen şöyle ufaktan böyle bir üç buçuk atmıyor değilim mesela.
Şahsen mi atıyorsun? Yani kendi adına konuşma burada.
Aynen şahsen bak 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 üç bir çek bir çek bir bak.
Nerede abi?
Bak gördün mü?
Üç buçuk muydu?
Üç buçuk at.
İki buçuk attır bakayım mı? Sen var ya dansöz olacakmış. Son anda Sonic Exe avcısı olmuşsun.
Evimiz bayağı bir eski ve yanmış bitmiş kül gibi bir eve benziyor arkadaşlar ve evin çatısı yok.
Abi bunun neden yandığını yandığını söyleyeyim mi?
Evet, niye?
Sonic o kadar hızlıymış ki abi duvarların arasından geçerken yarattığı sürtünmeden dolayı ısı meydana gelmiş ve ev yanmış. Rivayet bunun üstüne.
Çok mantıklı. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş içeri girmeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi evimizin bu bölümünde bir tane bizi bir havuz karşılıyor. Buraya galiba Sonic kardeşimiz öldürdüğü insanların cesetlerini buraya atıyor. Baksana su kırmızı zaten.
Bakayım abi.
Yani hemen belli oluyor bilmiyorum ama kamerada.
Abi Fatih bu ne?
Bayağı bir sıkıntı. Bir tane köpek avlama sesi geliyor. Sonic'in inşallah köpeği falan yok.
Bu arada kirpilerin köpeklerden nefret ettiğini biliyor muydun?
Kirpiler köpeklerden nefret mi ediyor?
Evet.
Yok ya.
Yok artık.
Hayır.
Arkadaşlar bu tarz videoya daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Lütfen like atın. Çok güzeldi.
Evet, şimdi bu eve nereden giriyorsun Hüseyin Bey?
Kanka ben e, birazcık baktım, tamam mı?
Birazcık mı var?
Hiçbir yerden <laughs> girilmediğini fark ettim. Ama şu üst kattan istiyorsan hani böyle yavaştan bir üst kat.
Ha. Ben alt katından gir girmeyi.
Kanka zaten rivayete göre üst kat yanmış, öyle diyorlar. Hı hı.
Tamam o zaman üst kattan başlayalım.
Lanetliymiş.
A arkadaşlar, arkadaşlar hatta bir rivayete göre üstten başlamak sünnetmiş.
Üst katın lanetli olduğu söyleniyor.
Bu hangi sünnet? Peki sünnetin ne olduğunu biliyor musun?
Şey. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Ama girmeden önce tedbir şart.
Bu nasıl tedbir? Sonic, Sonic de tedbirlidir belki.
Değildir. Hadi girelim.
Allah'ın kirpisine bilsin tedbiri.
Bu tür evlere girerken şey, bir şeyler söylememiz lazım.
Oldu abi. Hadi o zaman kend, Fatih görüşmek üzere.
Nereye gidiyorsun? Dur, nereye gidiyorsun?
Kanka basamaklara baksana, kırık kırık ya.
Dur, devam ediyoruz. Aştamaninni hinni hunni aştamanimoni aştamanigoni.
Peki Fatih Bey, eşleme dingo ne demek?
Ne diyoruz biliyor musun? E gidi Sonic X. Ko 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 E gidi Sonic X.
He, aslında çok hızlı söylediğin için böyle oluyor.
Türk. Evet, devam edelim. Aştama ginni hunni hunni. Burada bir tane bir motif bizi karşılıyor arkadaşlar. I ve E.
Çocukların isimlerini biliyordun değil mi Sonic'in? Birisi Irishman, diğerinin adı da Elizabeth.
Evet, buraya galiba çocukların ismini yazmış arkadaşlar. Burada bir tane değişik bir şey diyor.
Kanka bu ne bu ne?
Bu ne?
Kirpiler ceket giymez, niye askısı var?
Sonic bir kirpi mi?
Sonic bir kirpi.
Aa.
Kanka hiç mi izlemedin? Ayıp ediyorsun ya.
Evet arkadaşlar, şöyle bir yere geldik şu anda. Bayağı bir sıkıntı.
Şöyle bir yer. Fatih bak oğlum, aman diyeyim bak, başımızı belaya sok.
Bak, bak bayağı bir şu anda sıkıntı. Bak, sıkıntı.
Yapma öyle şeyler ya.
Sıkıntı.
Korkuyorum.
Tamam. Aa, ben zaten çekmişim. Dur bari bir kere sıkayım.
Evet çektim. Sıktın mı kanka?
Sıktım.
İyi hadi gidelim. Kanka yerimizi belli etme diyorum, sen havaya ateş ediyorsun ya.
Aa, yerimizi belli etmemiz derken biz neyi söylemeyi unuttuk?
Kimse var mı?
Aa, burada bir şey daha, bir motif daha buldum. Nix.
Kanka bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ne bu?
Amul'un adı Nix'miş.
Amonum.
Amul'un adı Amul'un adı Nix.
Amonum. Tamam, şöyle yavaş gidiyoruz. Böyle.
Abi işte bak, kehanetteki ev burası.
Ne oluyor lan? Burada arkadaşlar bayağı buranın içinden geçmişler yani.
Abi tavanı yok Fatih, baksana. Tavanı yok.
Tamam. Evet, tavanı yok arkadaşlar.
Bak buranın var, buranın yok.
Sanırım Sonic tavansız ev daha çok seviyormuş. Mesela yatarken falan ben böyle ayı falan izliyormuş. Bakın tam da ay şu an şurada. Tam da orada bir yerde işte.
Fatih hadi gel oğlum bak buradan çıkalım ya.
Tam diğer diğer odalara falan filan bakalım. O kadar Sonic Bey'in evine gelmişiz. Bir gezmemek olur mu? Ulan hediye de almadan geldik. <laughs> İnsan misafirliğe gidiyor. Bir hediye alır, bir lokum alır yani. Nerede bizde o öyle şey?
Sen oğlum insanlığın bitmiş senin. Sen artık kafir olmuşsun.
Neyse arkadaşlar, böyle bir yere daha geldik.
Fatih ben hiç girmeyeyim istiyorsan böyle bir tanıt sen orayı.
İşte bu odamızda bu şekilde e, evimiz beş.
Sonic'e dair bir işaret var mı?
Yok ya. Yok.
Yok mu kanka?
Yok.
Tüh.
Birazcık sıkıntı bir yer ama arkadaşlar Sonic'e dair hiçbir sıkıntı iz yok.
Ha, sıkıntı diyorsun.
Evet, böyle bir odamız daha var. Şu odamızda da bir bakalım hemen. Bu odamızda böyle.
O merdiven mi?
Nasıl? Ne?
Merdiven mi şu orada yerdeki?
Vallahi anlamadım ki. Çok değişik bir ev arkadaşlar ama sanki ben Sonic olsam burada oturmazdım.
Nerede? Şurada mı otururdu?
Hayır, şurada otururum.
Ha, orası da güzel, evet doğru söylüyorsun.
Çok güzel.
Hadi gel gidelim. Önden, önden siz.
Burası arkadaşlar bu şekilde.
Oo, Fatih şuraya bak lan. Dışarısı gözüküyor oğlum.
Bizim Sonic'imiz güzel yer söylüyor. Bu arada arkadaşlar burası...
Çok da güzel esiyor bu arada, fark ettin mi?
Evet bu arada...
Yayla havası var.
Evet hem öyle hem de bu arada arkadaşlar burası şehir merkezine uzak bir yerde. Yani e, bilmiyorum çok fazla ses mi çıkartıyor, insanlar uzak.
Kanka hızlı ya zaten. Şehirden uzak da olsa yakın da olsa hemen hızlıca girip gidiyor zaten.
Doğru, doğru diyorsun ha.
Hadi gel önden yürü.
Biz biz de iki saat ya bir dur ya.
Yürü. Yürü. Oğlum bak adamı gelmeden çıkıp gidelim bak şuradan bu adamın evi.
Tamam oğlum dur ya. Neyse arkadaşlar üst katında anladığımız kadarıyla pek bir şey yok. Biz bir de bu evin şimdi bir alt katına bakacağız.
Sonic'imiz.
Son ikimiz.
Sonic'in.
Son ikimiz.
Benim yok abi. Benim yok.
Senin son ikin yok mu?
Yok benim. Ben Sonic'sizim.
Senin son ikiniz.
Ben Sonic'sizim abi.
Sen Sonic misin mi?
Ben Sonic'sizim.
Sonic'sizsin.
Sonic'siz.
Tamam Sonic'siz kalmaya devam et.
Sonic'siz. E...
Sonic ilk gelecek seni öldürecek.
Yeah, yeah. Hadi bakalım göreceğiz abi.
İnelim abi. Evet arkadaşlar şimdi.
Oğlum bak aşağı kat daha kötü gibi Fatih ya, girmesin.
Valla ben de anlamadım ki.
Oğlum bu ne Fatih?
Ne ne?
Lan bu ne?
Arkadaşlar Sonic bütün kolileri buraya yığmış.
Oğlum bu ne?
Galiba arkadaşlar Sonic aynı zamanda hırsızlık da yapıyor.
Hırsızlık değil oğlum, bildiğin bu çöplerden toplanılan kartonlar. Acaba oğlum şey...
Şu an bu kartonları alsak yoksa Karton Cat'le bir ilişkisi olabilir mi?
Karton toplayıcı Sonic. Kanka bilmiyorum.
Evet arkadaşlar Ev Şahin'in yepyeni bölümünde Sonic Exe'nin evine geldik. Sonic Exe'nin evini. Bakalım nasıl, nasıl değiştirebiliyoruz? Bunu ayarlamaları bugün sizlerle beraber yapacağız. O zaman evimize girelim.
Fatih Bey efendim sanırım kapıyı kırdınız. De...
Aman ne olacak? Aman.
Fatih Bey kapıyı girerken biraz heyecanlı oldunuz galiba.
Galiba. Arkadaşlar ben böyle girişlerde falan filan çok heyecanlanıyorum. O yüzden birazcık moda girmek istiyorum. Fon müziği.
Fatih Bey kafayı mı yediniz?
Neyse arkadaşlar şimdi girişte şöyle bir şey karşılıyor bizi. Yalnız ben size bir şey diyeyim mi? Evin girişi çok hoşuma gitti.
Şatafatlı değil mi Fatih Bey?
Aşırı şey.
Fatih Bey bir şey soracağım. Hiç korkuyor musunuz şu an?
Altıma sıçıyor. Evet şöyle şu odamızdan yavaştan başlayalım. Bu odamız daha demin camdan pencereden gördüğümüz koli odası. Ee, bu arada evin elektriği var mı ona bakalım önce bir.
Varmış da kaçak olduğu için devlet kapattırmış. Rivayet öyleydi.
Olabilir, olabilir. Ee, burası böyle koli odası. Burayı ne amaçla kullanıyor?
Kanka geçimini koli toplayarak geçiriyor işte.
Ne?
Satıyor, satıyor mu?
Helal olsun, helal olsun.
Emekçi kardeşimiz.
Güzel, güzel.
Her like Sonic'e bir...
Her, her arkadaşlar her like Sony'ye bir lira. Evet, evin bu bölümünde anlıyoruz ki bazı boya kusurları falan filan var. Sanırım Sonic Bey'imiz evine tadilatı sokmaya çalışmış ama tam sokamamış. Sokmuş da sokamamış arasında kalmış.
O zaman biz sokalım.
Biz sokalım aynen.
Hadi.
Evet, ben Fatih Bey olarak bu evi değiştireceğim.
Oğlum bu kapının arkasında ne var Fatih?
Acaba kapının arkasında ne var? Tüm herkes bunu merak ediyordu. O kapının arkasında ne vardı? Reklamlar! Bakıyor muyuz abi?
Kanka ben uzaktan istiyorsan sen bak bir. Bakma yüzüme öyle.
Korktum ben.
Nasıl korktun?
Korktum. Buraya en son girelim.
Tamam oraya sonra.
En son girelim. Tamam.
Oğlum burası ne Fatih?
Şuradan bir bakalım bir burası ne neymiş? Neymiş burası? Aa biz buraya girerken bir şey yapmayı unuttuk. A arkadaşlar ne yapıyor?
Ama yukarıda yaptık ya yukarıda.
Ama aşağıda yapmamız lazım.
Kanka şimdi yukarısıyla aş.
Arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini yoruma yazın. Bir dakika bakayım bir. Ha bak biri doğru şey yapmış. Hemen söylüyoruz.
Okuyayım. Kimse var.
Kimse var mı?
Bir gün, bir gün çıkacak var ya, bir gün çıkacak hissediyorum.
Ben de hissediyorum. Bir, bir gün biri olsun artık.
Kanka buraya ne olmuş ya?
Kanka valla tableti sokmuşlar ama dediğim gibi sokamamışlar. Bakın burayı e, gri boyamışlar. Burayı kırmızı boyamışlar. Değişik otantik bir çalışma olmuş. Ama çok demode.
Otantik.
Çok demode. Burada değiştireceğiz inşallah. Burası da bu şekilde. E, o zaman evin başka odası kalmadığına göre o odaya girelim.
O diye gir.
Girelim.
Gir.
Girelim.
Gir.
Taş kağıt makas. Ya hadi ama ya. Bir, bir, kez, bir, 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 bir kez daha yapsak ya.
Abim ne o? Gel lan buraya.
Bir, bir kez.
Hayır abi Fatih. Şşş, her erkek sözünü tutmak zorunda. Hadi sen giriyorsun, ben girmiyorum.
Ah tut flaşı. Anneme onu çok seviyorum.
Ha hadi hadi. Ben uzaktan uzaktan şöyle bakıyorum. Sen orada takıl kafana göre.
Buraya bir sinematik alabilir miyiz?
Alalım mı? Tamam, yönetmen izin verdi.
Bak teşekkürler. Tüm herkes bunu bekliyor. Acaba o kapının ardında ne var? Giriyorum.
Fatih! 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 Abi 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 arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin Fatih bir şey içeriye çekti. Abi Sonic Exe'nizi fark etti. Ben gidiyorum abi ya. Hiç umurumda değil. Arkadaşlar çıkmam lazım buradan. Bu ne ya? Bu ne ya? Ya abi ya. Arkadaşlar. Fatih kanka kusura bakma. Arkadaşlar buradan çıkalım. Arkadaşlar bugün Fatih ile bitiremeyeceğiz videoyu. Bugün videoyu ben bitiriyorum. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız lütfen videoyu like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar ben buradan kaçıyorum. Bugün bitirişi ben yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.